Şirin. Bizim kedi. Al. <laughs> Çubuk kraker yiyor. Çok tatlı. Şirin. Ne yapıyorsun? Bebişim çubuk yiyor. Çubuk kraker. Seni çubuk krakerci. Çok seviyor. Kedi çubuk kraker yiyor. Küçüklükten onu çubuk krakerle besledim. Ona kraker, bisküvi. Ona çok güzel şeyler veriyordum. Lay's, yo yoğurtlu Lay's. Çok güzeldi. Cipslerle büyüttüm. Tabii onlara veriyordum. Bizim minnoş artık krakeri. Şirin. Bak bir. İster misin? Bir daha ister misin? Hadi açalım. Hadi bir daha açalım. Hadi bir tane daha vereyim. Sana bir tane daha verelim. Çok seviyor. <laughs> Aşırı seviyor. Çok tatlı maşallah maşallah. <laughs> Ay Sabri. Şirin. Babeto. Buraya bak. Bebişim buraya bak. Ver bakalım. Gel gel. Elimi yemeyesin ha. <laughs> Elimi de kapar. O kadar seviyor. Çok seviyor. Çok seviyor kerata.
Sobanın sesi. Ay maşallah maşallah maşallah. Bizim kedi de çok seviyor. Ay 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 ay. Uf, uf, yesinler. Yarasın yarasın. Tontonuma yarasın. <laughs> Çok sevdi ama.